Çoğu satış yapamayan firmanın ortak ve yaygın problemleri aslında bellidir. Potansiyel müşteriyle iletişime geçseler bile yeterince ilgi oluşturamazlar. Hedef pazarını yeterince iyi bilmemek, net bir satış stratejisine sahip olmamak ve potansiyel müşterilere ulaşamamak bu sorunlardan bazıları. Tüm bu sorunlar potansiyel müşterilere ürün veya hizmet satma konusunda başarısızlığa yol açabiliyor. Şirketlerin satış yapma konusunda başarı şanslarını arttırmak için bu konulara ele almak önemli. Bu videomuzda satış yapmakta zorlanan bir şirketin ne yapması gerektiği konusuna değineceğiz. Eğer ilk defa beni izliyorsanız ismim Bülent Kılıç ve Marka Mentoru'nun kurucusuyum. İş hayatına, markalaşmaya, dijital pazarlama, sosyal medya ve iş stratejilerine dair videolar üretip sizlere değer yaratmaya çalışıyorum. Videolarımı kaçırmamak için abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Her zaman olduğu gibi videomuzun herhangi bir anında bir yerde aklınıza herhangi bir soru oluşursa bunları aşağıdaki yorumlara yazın lütfen. Keyif alarak cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Hadi başlayalım konumuza isterseniz. İlk önerim, satış yapmanızda zorlanmanızda neyin sebep olduğunu değerlendirin olacak. Bir şirket ürünlerini veya hizmetlerini satmakta zorluk çektiğinde bir adım geri atmalı ve bu zorluğa neyin sebep olduğunu değerlendirmelidir. Ülke ekonomisi, içinde yer aldığınız endüstri, şirketin pazardaki konumu veya ürünlerin kalitesi gibi birçok faktör burada rol oynayabilir. Herkesin en iyi olduğunu, en iyi hizmet verdiğini ve ürünlerde sektördeki en kalitesinin olduğunu söyler. Peki bu gerçekten de doğru mu? Tarafsız gözle, hatta dışarıdan bir gözle şirketiniz ve ürünlerinize bakın. Ürünlerin aynı kalitede e, olmadığı belirlenirse bunları iyileştirmek için değişiklik yapmanız gerekir. Belki de pazarlamanızda bir sorun var. Kontrol ettiniz mi? Gerçekten kendinize karşı dürüst olun. Yani olamaz mı bu seçenek? Şirketin ürünlerini etkili bir şekilde pazarlamadığı belirlenirse stratejisini gözden geçirmesi gerekiyor. Satış yapmaya çalışıyorsanız belki de sektörde sizin sunmuş olduğunuzdan daha iyisini sunan olabilir, değil mi? Herkes nasibini yer kafa yapısını bırakmanız lazım. Siz daha iyi sunabilme kapasitenizin olduğunuzu biliyorsunuz. Becerikli olduğunuzu biliyorsunuz. Bu işi herkesten daha iyi yapabileceğinize inanıyorsunuz. Tamam, inanıyorsunuz da gerçekten de öyle misiniz? E, tüketiciler de aptal değil, inanın. Size gelene kadar belki de yüzlerce şirketi ve sunduklarını araştırmış olarak size geliyorlar. Sizi diğerlerinden ayıran bir özelliğiniz yoksa siz de sıradansınız demektir bu. İnsanlara değer üretmek, bu değeri onlara yansıtmak lazım. Her durumda satış yapmakta zorlandığınızda bu durumun iyileştirmek için yapabileceğiniz birçok şey olduğunu da lütfen unutmayın.
Size ikinci önerim fiyatlandırmanızı veya pazarlama stratejinizi ayarlamanız yönünde olacak. Şirketiniz ürünlerini satmakta zorlanıyorsa fiyatlandırma veya pazarlama stratejinizi tekrar bir gözden geçirmeniz gerekebilir. Ürünlerinizi daha rekabetçi hale getirmek için fiyatları düşürmeyi deneyebilir veya ürünlerinizi farklı bir şekilde pazarlamaya odaklanabilirsiniz. Ayrıca ürünlerinizin veya hizmetlerinizin kalitesini de arttırmanız gerekebilir. Herhangi bir ilerleme kaydedemiyorsanız iş modelinizi yeniden değerlendirmenin ve bazı değişiklikleri yapmanın da zamanı gelmiş olabilir. Üçüncü önerim buna yakın bir şey olacak. Ürününüzü veya hizmetinizi iyileştirin. Ürün veya hizmetinizin satılmasının zor olduğunu düşünüyorsanız öncelikle sorunun kökenini belirlemeye çalışmalısınız. Belki ürün veya hizmetinizde düzeltilmesi gereken bir sorun vardır. Belki fiyatlandırmanız çok yüksek veya pazarlama stratejiniz etkisiz olabilir. Ya da belki yanlış pazarı hedefliyorsunuzdur. Ayrıca rakiplerinize bir göz atmalı ve onların ne yaptığını ve sizin ne yapmadığınızı görmelisiniz. Ürününüzü veya hizmetinizi iyileştirmenin ve müşteriler için daha çekici hale getirmenin yollarını bulmaya çalışın. Daha rekabetçi olmak için fiyatlandırma ve pazarlama stratejinizde de bazı ayarlamalar yapmanız gerekebilir. Son olarak bir satış planı oluşturmanız ve uygulamaya koymanız gerekiyor. Bu plan hedef pazarınıza nasıl ulaşmayı planladığınızı özetlemeli ve satış pazarlama konularında tam bir uyum içermelidir. Dördüncü önerim genellikle ihmal edilen ve dikkate alınmayan bir konuda olacak. Rakiplerinizi ve rekabetinizi araştırmanız gerekiyor. Bir şirket ürünlerini satmakta zorluk çekmeye başladığında rekabeti araştırmak ve satışların düşmesine neden olan ne yaptığını bulmak önemli. Şirket ürünlerini piyasadaki diğer ürünler kadar rekabetçi olmayabilir veya pazarlama stratejisi hedef kitleye ulaşmıyor olabilir. Satışları iyileştirmek için önce nelerin değiştirilmesi gerektiğini belirlemeli ve ardından bu değişiklikleri yapmak için bir plan yapılmalı. Çoğu zaman bu yeni bir pazarlama ekibinin işe alınması veya ürün hattının gözden geçirilmesini de gerektiriyor. Firmanın ürünlerinin rekabetçi olmadığı belirlenirse bunları tüketicilere daha çekici hale getirmek için adımlar atılmalı. Bu değişiklikleri yapmak zor olabilir. Ancak şirket bugünün pazarında başarılı olmak istiyorsa bu ne yazık ki gerekli. Videonun başlarında kısaca değindiğim bir konu var. Bunu da beşinci öneri olarak size sunmak isterim. Satış taktiklerinizi değiştirin. Satış herhangi bir şirketin can damarı. Satışlar düştüğünde şirketin finansal durumunu döndürmek zor olabilir. Ancak bir şirketin satışlarını arttırmak için atabileceği bazı adımlar da var.
İlk olarak şirket satış taktiklerini yeniden değerlendirmeli. Belki de şirket artık etkili olmayan bir strateji kullanıyor olabilir. Alternatif olarak şirketin müşterilerinin satın alma alışkanlıklarına daha iyi uyması için yaklaşımını da değiştirmesi gerekebilir. İkincisi, şirket hedef pazarını belirlemeli ve pazarlama çabalarını bu pazara odaklamalı. Bir şirket herkese satış yapmaya çalışırsa başarılı olamaz. Bunun yerine ideal müşterinin kim olduğunu belirlemeli ve bu müşterileri özel olarak hedeflemeli. Son olarak şirketin ürün ve hizmetlerinin en yüksek kalitede olduğundan da emin olmalıdır. Müşteriler aldıkları ürün veya hizmetlerden memnun kalmazlarsa bir daha firmadan alışveriş yapmazlar. Buraya kadar olan önerilerimi dinler misiniz bilmiyorum ama anlattıklarımın çoğunu yapmanıza rağmen hala başarılı sonuçlar alamıyorsanız son olarak altıncı önerimi vereceğim size. Bir satış danışmanında belki de yardım istemenizin zamanı gelmiştir. Satış danışmanları ürünlerini satmakta zorlanan şirketlere uzman tavsiyesi ve desteği sağlayabilir. Bazen ihtiyaç duyulan tek şey ürünlerin nasıl pazarlanacağına dair yeni bir bakış açısı ve bazı yeni fikirlerdir. Bir satış danışmanı ayrıca bir satış planı oluşturmaya yardımcı olabilir ve satış personeline de destek eğitimi verebilir. Bazı durumlarda bir şirketin fiyatlandırmasını yeniden yapılandırmak veya yeni bir ürün yelpazesi geliştirmek için yardıma ihtiyacı olabilir. Bir satış danışmanı bu durumlarda paha biçilmez bir kaynak olabilir size. Umarım önerilerimi ve onun altında bahsettiğim konular size fayda sağlamıştır. Satışlarınızın düştüğünü veya satış yapmakta zorlandığınızı kabul ettiğiniz anlarda bu önerilerim size ışık tutacak. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videoları kaçırmamak için abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi herhangi bir sorunuz varsa bunları aşağıdaki yorumlara yazın lütfen. Ben bunları keyif alarak cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz.